Evet, 19 Ekim 2025. Herkese selamlar. Evet, bir progresi, ilerlemeyi göstereyim istedim. 16 katlı binanın temeli kazılıyor. Daha şu kepçeye kadar da gidecek. Daha bir 12 metresi falan var. 12-15 metresi falan var. Yani %70'i 60'ı bitti diyebiliriz. 19 olarak planladım. Buraya kadarını 18'inde bitti. Şimdi ikinci aşama. Nedeni de şu. Buradan değil, şuradan göstereyim. Şimdi yani hepsini birden planlayamıyorum. Nedeni bizim burada bir ofisimiz var işte oturduğumuz. Bu ofisin yıkılması lazım. Kazının da başlaması lazım. Ofisi yıkacak insanlar yok. Daha doğrusu o ekip şu anda başka bir iş yapıyorlar. Gelemiyorlar. İşte bizim bu binayı yerinden kaldırmamız lazım. Çünkü şuradan işte hiza alırsanız yani binanın içine girmiyor ama tam hemen hemen sıfırından gidiyor temel. O yüzden önce burayı planlamıştım 19'una kadar. 18'inde bitti. Şimdi yarın da buraya başlayacağız. Bir yandan da bu binayı kaldırmaya başlayacağız yavaş yavaş. Bakalım nasıl olacak. Evet, 8 katlı binamızın da temeli, birinci katı hemen hemen bitti. Bayağı da hızlı gitti iş. Hiç fena değil. Duvarlarımızı yaptık. İçerideki pilonların, şu gördüğünüz şeyleri daha önce bahsetmiştim. Pilon diyorlar. Yani kolon değil, perde değil. Böyle ikisinin arasında bir şey. Pilon diyorlar. İşte pilonları döktük. Pilonların hepsi döküldü. Bitti. Şimdi duvarlar yapılıyor. Şuraya geçince göreceksiniz. Orada duvarlar atılmaya başlandı.
Burası da bitti. Şimdi bu şu duvar, oradaki duvar ve arkadaki duvar atılacak. Bugün yarın.
Ну что, если на выходном?
<laughs> Ну надо. Ну ла, а что там нужно? А ты что?
А, вон. Эти.
А?
Работают вон.
Просто?
Их контролируют.
О, молодец. Evet, burada
Не играть, не играть, работать.
Bunları ayırıyorlar. Bayağı bir malzeme çıktı çöplerden. Это фанера куда?
А ее увозить будут?
На Ривьера или на здесь?
Нет, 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 на базу, наверное.
Зачем базу?
Пока еще не знаю еще.
Здесь тоже пойдет?
Нет, она пойдет, да, я знаю.
Тоже пойдет.
Пока месье перебирает, а там, не знаю, уже решите.
А. <laughs> Нет.
Если вам тут нужно, то оставьте.
Нет, просто они говорят, там Нету большая, все там маленькие-маленькие, узкие.
Чё? Есть большие?
Конечно есть.
Да. Да,
Я сказала больше 100 метров.
Да, и маленькие использовать можно, чтобы не резать там какие-то большие.
Да. Да. Еще они, может быть, сколько забрала, наверное? 10-20 лист они забрала, да? Большой. Они.
Ань, отсюда?
Да.
А, ну, наверное, да.
20 лист они забрала, это думаю.
Ну, вот. Уже.
Они говорят, вообще нету, это... Я не понимаю.
А вот это вот идет на обрезки, на всё вот это.
Да, да, да.
А.
Ну, спасибо, Эльдар. Все это нормально. Вот уже есть, видишь, это там еще есть один большой лист.
Мгм.
Еще есть, есть еще, я знаю. Жалко, да?
Ну да.
Evet, burada şey yapmıştım. Burada demiştim bir 100 metre, 200 metre şey var. Plywood var. Bu plywoodlar çıkartalım. Yazıktır, günahtır yani, çöpe gitmesin. Ondan sonra adamlar da şey demişti. Ya işte yok o kadar bilmem ne falan filan, yenisini alalım.
Ее не раскручивайте.
Haklı çıkmanın gururunu yaşıyorum.
Её это, вывезем потом.
Evet, tam şu anda benim bulunduğum yerde fitness center var. O yüzden burada duvar olmayacak. Şu arada projede bir dilatasyon yok. Kontronörle karar verdik. Buraya bir dilatasyon ekledik. Çünkü projede yani 44 bina normalde 42, yani 40 metreyi geçince ondan sonra birçok şart var da yani genelde 44 metreden sonra bir dilatasyon olması lazım. Bu bina toplam 54 metre ve hiç dilatasyonu yok. Bu blok. O yüzden biz şu tam araya, tam buraya bir dilatasyon ekledik. Şöyle bir dilatasyon ekledik. Bir tane de tam şu en son duvarın bittiği yerden bir de şöyle dilatasyon ekleyeceğiz. Proje hatalı değil. Yani burada şey olmadığı için de herhangi bir deprem riski olmadığı için projeye hatalı diyemem dersem haksızlık olur ama yani bir de sonuçta bu bina oynayacak. Yani burası bir blok. Bu kısım bir blok. Şimdi burası burada bitiyor. Diğer blok sonuna kadar gidiyor. Şimdi bunların oturma mesafesi var. Yani bu bina sonuçta 1 santim, 2 santim, 5 santim zeminin durumuna göre oturacak. Şimdiden oturmaya başladı zaten. Oturacak. Bu bina, bu blok Nisan, Mayıs aylarında yapılacak. Bitişik yaparsak sıkıntı çıkacaktır. Mutlaka çıkacaktır. Çünkü bu bina sonuçta 8 katlı bu blok 8 katlı bir yapı olacak. Bu blok 2 katlı bir yapı olacak. Bu blok daha çok böyle kare 8 kat. Burası dikdörtgen 2 kat. Yani birim ağırlığı çok farklı. Oturma ağırlığı da, mühendis olarak konuşmuyorum burada. Yani kesinlikle mühendis arkadaşlar dinliyorlarsa ya belki saçmalıyor da olabilirim ama yani biraz mantık ve tecrübeyle karışık söylüyorum. Yani ikisinin oturma ağırlığı farklı olacağı için, birim ağırlığı farklı olacağı için ve zaman aralığı bayağı fazla olduğu için, fazla dediğim de yani sonuçta 7 aylık bir şeyden bahsediyorum. 6-7 aylık bir zaman farkından bahsediyorum. O riske girmeyi istemedim. Ondan sonra bunu Teknazor'a söylediğim, kontrolöre söylediğim zaman o da kabul etti. Dolayısıyla bir dilatasyon ekleyeceğiz. En azından riske girmeye gerek yok. Çünkü yarın mimari işlere girdiğimiz zaman işte zemin, seramiklerdi, ne bileyim Duvarların alçı sıvaları falan filan girdiğimiz zaman bunlar oturdukça çatlayacak. Hele zeminde mutlaka yakalanırsınız. Ya 1 santimlik fark kabada hiçbir şeydir ama inceye girdiğiniz zaman uçurumdur. Yani 1 santimlik bir fark bile olmasını istemiyorum. Ya ondan sonra oraya ya 1 santim basamak yapamazsınız. Böyle rampa yaparsınız, sırıtır. Böyle ufak bir eğim verirsiniz, hoş durmaz, düz geçemezsiniz. Yani bin bir türlü maymunluk yapmak lazım. O riske de ben girmek istemedim. Evet arkadaşlar. Durum budur. 19 Ekim 2025. Artık hızlanıyoruz. Bugün pazar. O yüzden biraz önce arkadaşlarla onu konuştuk. Yani <laughs> ne işin var burada pazar günü diyor. Bu konuştuğum arkadaş depocu arkadaştı. Ya, proje müdürleri pazar günü çok şantiyeye gelmez. Ne işin var dedi. Dedim ki kontrol edeyim dedim. Dedim sen ne yapıyorsun? Sen de gelmemen lazımdı. O da diyor kontrol ediyorum ben de diyor. Bir de burada öyle bir şeyimiz var, rahatlığımız var. Yani böyle illa geleceksin, gideceksin olayı olmadığı için yani ben öyle nasıl diyeyim, böyle sert şantiye yönetmeyi sevmiyorum. Millet işini sevsin, gerekli olduğu zaman insanlar gelsin. Canları sıkıldığı zaman gitsin. En azından keyifli çalışsınlar, yaptıkları işten zevk alsınlar, küfrederek çalışmasınlar. Bunu istiyorum. Ben de yani zorunlu olmamama rağmen işte pazar günleri geliyorum. Bugün şu anda saat 2.30. Geldim, yarım saat duracağım. Çocuklar çalışıyorlar zannettim, çalışmıyorlarmış. Yani öğleye kadar çalışmış gitmişler. Güvenlikten öğrendim. Hem bir kendimi göstereyim dedim. Hem bir işin durumuna bakayım dedim. Ama işte böyle bir sürprizle karşılaştım arkadaşlar. Bu çöp ayı diğer videolarda görürsünüz. Burada bir yığın vardı. Bir tepecik vardı böyle tahtalardan, ahşaplardan. O artık yok. Evet, güzel. Ya bunu bakın şöyle söyleyeyim. Yalvarsanız yaptıramazsınız insanlara. Yani ya bağıracaksın, çağıracaksın, korkutacaksın, adam küfür ede ede yapar. Ya da bu şekilde istediği için yapar. Aferin çocuklara. Neyse. 19 Ekim 2025'ten gelişmeler budur. Kuzey cephesinde her şey yolunda. İyi günler.